Merhaba arkadaşlar. Kenji'yi bin yapacağım. Sanırım birinci olursak oluyor. Tam kupasına baka, kupasına da bakamadım. Büyük ihtimalle oluyor. Yine de ne olur ne olmaz başlatayım dedim. Evet, bin kupa Kenji geliyor. Edgar var orada. Çok iyi. Çok iyi. Daskasını Edgar'ı da alıyorum. Tamam, iki takım kaldı. Bir dakika. E, hadi. Hmm. Bir kupa. Tam bir kupa oluyor. Birinci olursak Birinci olursak en yüksek kupalı karakterim Kenji olacak büyük ihtimalle. Yani öyle bir şey olur büyük ihtimalle. Ve benim altıncı karakterim olacak. Altıncı bin kupa karakterim olacak. Burada kırk bin oldum. Videoları da videosunu da attım. Onu da izlerseniz sevinirim. Bibi ile buralara kadar geldik. Artık son maç. Arkadaşım değil bu arada, random. Ama iyi oynadığı için devam ediyoruz. Şimdilik saklanacağız. Bu arada altın bire geldim. Kasarken.
Dün üç tane bin kupa yaptım. Ondan önce, ondan önceki gün kit yaptım. Ondan bayağı önce, bayağı derken bir hafta falan Lily yaptım. Hala dört takım var. Sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz. Ben neden çıktım? beş yüklü Mortis. Yok, alamam ben onu. Bu arada neyse. Bibi yapabilir misin? Mortis tekmiş. Saklanacak yerde kalmadı. Hadi bismillah. Bir şekilde almaya çalışacağız. İkinci olsak bile yeter. Üçüncü de olsak yeter ama dördüncü hiçbir şekilde olmamamız lazım. Edgar'da da böyle olmuştu. dokuz yüz doksan dokuz kupaydı. Sonra düştüm bayağı. Ama yaptım. Çok güzel. Hadi yürü be. İşte bu. İşte bu. Geldi geldi. Bin kupa geldi. Geldi geldi. Bin kupa geldi. Ama yapmayın işte böyle şeyler ya. Al hadi bitti. Hadi bitti. Ne yapacaksın? Adam alıyordu az kalsın. Ya of. Ya başlarım eline de ya. Sanki alacağınız. Allah'ım ya Rabbim ya. Of. Allah sizin belanızı versin. Evet, bin kupa yaptık. Ve en yüksek kupalı karakterimiz oldu artık. Bir maç daha atayım mı? Hadi atalım. Yenilsek de yenilsek direkt zaten işimi riske atmış olabilirim ama neyse, sorun değil. Hiç sorun değil. Devam ediyoruz. Belki o da bin yapmamıştır. Devam o yüzden. O kadar yardım etti bize. Kenji ile kaç kupa kassam şey Türkiye sıralamasına girerim ki. Neyse ondan sonra bakarız. Belki maçtan sonra. Ya gel artık, bir kişi gelmiyor. Allah Allah. Oyun bug'a girdi herhalde. Bir kişi bir kişi. Kimse mi oynamıyor ha?
Fena biri gelmedi. Güzel. Yenilsek dördüncü bile olsak sorun değil benim için. O yüzden rahat oynayacağım. Yani bu yüzden kötü de oynayabilirim bu arada. Bak bu işte kötü oldu. Sen de ölme. Ölmesin o. Ölmesin, biz oraya yerleşeceğiz. Öldü. Sorun değil. Çok yaklaşmayayım oraya. Oraya gidebilir miyiz ki? Bizimki de gelsin bir bakalım. Neyse şimdilik şu tarafa doğru gidelim. Tamam, kupa kaybetmiyoruz. Hiç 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 sıkıntı değil. Hı, tam oraya boşaltmışlar. Gidebiliriz ya. Gideriz. Ama sen neden gözüktün işte? Sen neden gözüktün işte? Allah'ım ya Rabbim ya. Üf. Bak orada mallık yaptı. Tamam, bitti. Bu kadar. Orada gözükmeseydi benim için suyu... Allah belanı versin. Eksi beş veriyormuş. Yürü git Allah, hayır. Olmaz öyle şey. Öyle öyle olacağı, olacağını bilseydim önceden yapmazdım. Ve evet, Kenji bin kupa. Sırada kim? Sıradaki videonun konusu Leon olabilir mi? Bakayım, gitmesine on üç saat var. Bilmem, bilemedim şu an. Benim beş biletim var. Bunu oynarım. Bir dakika, bir de şuna bakacağım. Aa, yok, yapamazdım ki. Neyse. Videomu beğenirseniz sevinirim. Abone olursanız da çok sevinirim. Abone olmak ve like atmak bedava. Neyse. Görüşmek üzere. Bay bay.